Merhaba değerli dostlarım ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kara büyü nasıl bozulur bunu Büyü nedir? Üzerinize getirilen olumsuzluklar. Büyü için yapmamız gereken nokta nokta yani çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün bu olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Arkadaşlar Ercüment hocamın Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlarımı bakımı yapıyorum. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz. Hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye mesaj atın. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ölü toprağıyla yapılmış olan büyülerin bozulması için işlem anlatıyorum. Bu işlem yapılmış olan bütün bu tarz büyülerin bozmasını sağlar. Şimdi nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı, problem ortadan kalkacaktır. Ücretsiz yıldızlarma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüman Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızlarma bakımını yapıyoruz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek.